Zaman emrine rüzgarların, evcil ve yabani hayvanların, insan, cin ve kuşların verildiği peygamberlik ve hükümdarlık lütfunun yanında dünya saltanatının ayaklarının altına serildiği, kalbi ilim ve şükür ile dolu, bizi mümin kullarının çoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun diye niyaz eden Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın devriydi. Saltanatı o kadar büyüktü ki orduları dillere destandı. Ordusu üç kısımdan oluşuyordu. Birinci grup cinlerdi, cinlerdi, ikinci grup insanlar, üçüncü grup ise kuşlardan ibaretti. Hayvanların ve kuşların dilini bilen Süleyman Aleyhisselam cinleri gizli işlerde, insanları ülke savunmasında, kuşları da haberleşme, yol bulma ve su bulunan yerlerin tespitinde kullanırdı. Rivayet olunur ki Süleyman Aleyhisselam hacca gitmiş, ülkesine dönerken çölde erkanıyla birlikte konaklamıştı. Su bulması için Hüdhüd kuşunun vazifelendirmek istemiş ama onu bulamamıştı. Kendisinden izin almadan ortadan kaybolan Hüdhüd'ün hemen bulunmasını emretti. Kısa bir müddet sonra Hüdhüd geldi. Ey Hüdhüd, eğer geçerli bir mazereti ortaya koymazsan sana ağır bir ceza vereceğim dedi. Bunun üzerine Hüdhüd, sen ilim ve hikmet sahibi bir peygamberken sana bilmediğin bir bilgi getirdim. Yemen'de Sebe ülkesinden geliyorum. Orada kraliçenin yönetimindeki halk zenginliğin verdiği şımarıklıkla şeytana uymuş ve güneşe tapıyorlar dedi. Ayrıca bu kraliçenin muhteşem bir tahtı da var diye ekledi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Hüdhüd'ün bu sözleri karşısında önce kendi acziyetini hissetti. Kendisine nice saltanat, ilim ve kudret verilmiş olsa da kendisinin de aciz kaldığı hususlar vardı. İşte küçücük bir kuş kendisinin hiç haberi olmayan şeyleri söylüyordu. Hüdhüd'e ceza vermekten vazgeçti ancak onun söylediklerinin doğruluğunu da test etmek istiyordu. Çağdaşım olan bu kraliçeye bir mektup yazacağım. Bu mektubu onun tahtına bırak ve uzaktan onları izle, bana olup bitenler hakkında bilgi getir dedi. Belkıs göz kamaştıran bir Arap güzeliydi. İnci ile süslenmiş zarif elbisesini zümrütten tacı ile tamamlamış, etrafına ışık saçarak tahtına yaklaştı. Tahtının üzerinde bir mektup vardı. Şaşırdı. O mektubun oraya bırakıldığını kimse görmemişti. Mektubu okumaya başladı. Bu mektup Süleyman'dandır ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlar. Ey Melike! Duyduğuma göre Allah'ı bırakıp şeytanın yoluna boyun eğmiş ve güneşe tapar olmuşsunuz. Bir tek olan Allah'a iman edin. Doğrusu bana baş kaldırmayın, teslimiyet göstererek bana gelin. Melike Belkıs hemen üç yüz on kişiden oluşan danışma kurulunu toplayıp onlara mektubu okudu. Hüdhüd sarayın penceresinden onları dikkatle izliyordu. Melike etrafındaki avanesine, beyler, ulular, bu işimde bana bir fikir veriniz, bilirsiniz size danışmadan hiçbir şeyi kesip atmam. Görüşleriniz benim için kıymetlidir dedi. Önce savunma kumandanı söz aldı. Ey Melikem, bizler güçlü kuvvetli kimseleriz. Ordularımız zorlu savaş erbabıdır. Savaşabiliriz ama son kararı Melikemiz bilir dedi. Diğerleri de buna yakın beraat verince çok akıllı ve firaset sahibi olan Kraliçe Belkıs son sözü aldı ve şöyle dedi.
Hükümdarlar bir memlekete girdiler mi orayı perişan ederler, altını üstüne getirirler. Başlar ayak takımı olur, esir düşer rüsvay olur. Herhalde bu saltanat ve güçle Kral Süleyman da bize galip gelmiş olsa böyle yapar. Ben şimdi elçilerimle ona hediyeler göndereceğim. Bakalım bana ne haberler getirecekler. Hüdhüd hemen havalandı ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yanına vardı. Olanları tek tek anlattı. Belkıs'ın elçileri de çok geçmeden Kudüs'e kıymetli hediyelerle geldiler. Kendilerince çok kıymetli olan bu hediyeler Hazreti Süleyman'ın saltanatı yanında bir testi su gibi kalmıştı. Elçiler Hazreti Süleyman'ı ve sahip olduğu saltanatı gözleriyle müşahede etme imkanı buldular. Vahşi hayvanlar Hazreti Süleyman'ın dizinin dibinde kedi gibi yatıyorlar. Kuşların biri girip Hazreti Süleyman'ın kulağına bir şeyler fısıldıyor, o gidiyor başka biri haber getiriyordu. Eliyle rüzgarı adeta evirip çeviren Süleyman Aleyhisselam elçilere "Siz bana mal ile yardım etmek mi istiyorsunuz?" diye sordu. Allah'ın bana verdikleri size verdiğinden daha hayırlı ve çoktur. Buna rağmen siz hediyelerinizle böbürlenirsiniz ha dedi ardından hiddetle. Melikenize varın ve deyin ki iyi bilsinler ki kendilerine asla karşı koyamayacakları ordularla gelirim. Allah'a iman etmeyen o kimseleri hor ve hakir olarak oradan çıkarırız. Korku ile saraydan uzaklaşan elçiler gidip gördüklerini ve duyduklarını kraliçeleri Belkıs'a anlattılar. Belkıs sarayının ileri gelenleriyle Süleyman Aleyhisselam'ı ziyaret etmek istediğini bildirdi. Onun peygamberliğini ve dinini tetkik etmek için yola çıkmaya karar verip hazırlıklarına başladı. Ama gözü gibi baktığı ihtişamlı tahtını bu yolculuğa çıkmadan önce emniyet altına almak istedi ve onu hazine dairesine saklattı. Üst üste üç kapı kilitleyip başlarına onlarca nöbetçi koyduktan sonra huzurla Kudüs'e yola çıktı. Bu sırada Süleyman Aleyhisselam da onu karşılamak için hazırlıklara başlamış, onu daha ilk bakışta teslim alıp boyun eğdirmek için çok kıymetli verdiği tahtını Kudüs'e ondan önce getirtmeyi düşündü. Etrafında bulunan vezirlere, cinlere ve ileri gelenlerinde ilim ve hikmet ehli insanlara dönerek "Kim Melike Belkıs gelmeden evvel bana onun Yemen'deki tahtını getirebilir?" diye sordu. Emrindeki cinlerin başı "Ben sana tahtından kalmadan evvel onu senin huzuruna getirebilirim" dedi. Kendisine Allah tarafından ve ilim hikmet verilmiş Vezir Asaf bin Berhiya, "Ben tarfetül ayn yani göz açıp kapayıncaya kadar onu buraya getiririm" dedi ve daha sözü bitmeden Belkıs'ın tahtını Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna getirmişti. Bu ilahi lütuf büyüklüğü karşısında Hazreti Süleyman büyük bir tevazu ve hiçlik içinde "Bu" dedi, "şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni sınamak için Rabbimin gösterdiği lütfundandır. Şükreden ancak kendisi için şükretmiş olur. Nankörlük eden de ancak kendisi için nankörlük eder. Nankörlük edene gelince o bilsin ki Rabbim müstagnidir ve çok kerem sahibidir" dedi. Tahtın getirildiği mesafe bir aylık yürüme mesafesiydi. Daha sonra vezir ve yaverlerine dönerek "Bu tahtı ilk anda tanınmayacak şekle sokun. Bakalım kraliçe kendi tahtını tanıyabilecek mi?"
Melike Belkıs uzun bir yolculuğun ardından Hazreti Süleyman'ın sarayına yaklaşınca sarayın şaşasından adeta büyülendi. Süleyman Aleyhisselam onu sarayına davet edince biraz duraksadı. Adımını atacağı yerde sular akıyor, rengarenk balıklar suyun berraklığından açıkça görülüyordu. Islanmasın diye eteğinin uçlarını topladı. İpek şalvarının paçalarındaki elmaslar parlıyordu. Ayağını attı ve çok şaşırdı. Ayağı suya batmamıştı. Adeta suyun üzerinde yürür gibiydi. Şaşkınlıkla Süleyman Aleyhisselam'a bakınca o, suyun üstünde billur camdan yapılmış şeffaf bir zemin var. Eteğini toplamaya lüzumun yoktur. Billur köşkün içine giren Melike Belkıs hayretler içinde bu saltanatı incelerken gözü bir anda tahta takıldı. Hazreti Süleyman da onun tahtı fark etmesini bekliyordu. Bu senin tahtına benziyor mu diye sordu. Belkıs tahtını özel olarak yaptırmış, yola çıkmadan önce güvenli bir şekilde korunması için bin bir tedbir almıştı. Yine de bu kadar benzerliğe şaşırdı ve sanki o diyebildi. Süleyman Aleyhisselam'ın gördüğü tahtın onunki olduğunu söyleyince Belkıs artık acziyetini itiraf etti. Rabbim, ben gerçekten kendime zulmetmişim. Artık Süleyman ile beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi ve yanındakiler de onunla beraber iman ettiler.